Nebatut tamatis. Bakın tamatis bitkisine geldik. Şimdi Arapçada domates, tamatim, patates ile patates ise batatis şeklinde kullanılıyor. Bakın tamatimden tamayı almış, batatisten ise tisi almış. İki bitkinin birleşimini ifade ediyor. Tamatis kelimesinin bir karşılığı yok. Aslında zaten olmayan bir bitkinin meydana çıkarılmasından bahsedecek. Sanırım Türkçedeki karşılığı da tomtato'dur. Yani sanki birkaç kaynakta tomtato olarak gördüm. Bu domatesle patates bitkisinin genetik özelliklerinin birbirine entegre edilmesinden bahsedecek zaten. Şöyle, el-unvanu isim, başlık, leyse fihi hata'un matba'iyyun. Başlıkta, bakın başlık diye başladık. Leyse fihi deyince bakın içindelik anlamını ifade ettiği için başlıkta baskı hatası yoktur. Şimdi insanlar görünce tamatis bitkisinin olmadığını biliyorlar zaten. O yüzden diyor ki başlıkta bir baskı hatası yoktur. Ve innema ancak huve tamatis musemmen li nebatin cedidin yeni bir bitkinin ismidir, adıdır. Haythu şöyle ki yücri ma'hedul ebhas araştırma enstitüsü. Ebhas bahs kelimesinin çoğulu araştırmalar, araştırma anlamında. Ma'hed ise enstitü anlamındadır. Araştırma enstitüsü bi vilayeti Michigan el Emrikiye. Amerika Michigan eyaletindeki araştırma enstitüsü gerçekleştirmektedir. Ecra yücri yürütmektedir. Ne yürütmektedir? Tecaribe, deneyler yürütmektedir, gerçekleştirmektedir. Niçin? Liintaci nebatin cedidin yeni bir bitki üretmek için. Yutlaku aleyhi ismu tamatis. Tamatis adı verilen yeni bir bitki üretimi için deneyler gerçekleştirmektedir. Bakın atlaka ala, atlaka fiilimiz ala harfi cerriyle kullanıldığında isimlendirmek anlamında kullanıldığını söylemiştik. Tekrar değinmiş olalım. Cümleyi toparlayacak olursak ancak bu isim şöyle diyelim, isimde baskı hatası yoktur. Ancak bu isim yeni bir bitkinin adıdır. Şöyle ki Amerika'nın Michigan eyaletindeki araştırma enstitüsü Tamatis adı verilen yeni bir bitkiyi üretmek için deneyler yürütmektedir. لِأَنَّهُ niçin tamatis deniyor? Çünkü yecme'u beyne sıfati tamatimi vel batatisi. Patates ve domates özelliklerini bir araya getiriyor tamatis bitkisi. وَمِنَ النَّاحِيَةِ النَّظَرِيَّةِ. En-nazar biliyorsunuz teoridir. وَمِنَ النَّاحِيَةِ النَّظَرِيَّةِ teorik açıdan.
Yes'a li yes'a ila çabalamak, gayret göstermek anlamındadır. Lam veyahut ila harfi cerriyle kullanılır. Yes'al ulemâ'u bilim adamları gayret göstermektedir. Neye? İlâ demci sıfat el virasiyeti. Genetik özellikleri birleştirmeye çalışmaktadır, gayret göstermektedir. Demc birleştirmektir. El virasi ise genetik anlamındadır. Genetik özellikleri birleştirmeye çalışmakta gayret göstermektedirler. Elleti o genetik özellikler ki tahmiluha bu genetik özellikleri taşıyor. Kullun min halayat tamatimi domatesin bütün hücreleri. Halaya, haliyye kelimesinin çoğulu hücre anlamındadır. Domatesin bütün hücrelerinin taşıdığı genetik özellikler ile ve halayat batatisi, patates hücrelerinin tamamının taşıdığı genetik özellikleri birleştirmeye çalışıyor bilim adamları. Niçin? Liintacin nebatil cedid, yeni bir bitki üretmek için. Entece yunticu intac, üretmek. Ellezî o bitki ki yumkinu min hilalihi. Min hilal aracılığıyla anlamındadır. Min hilalihi onun aracılığıyla mümkün olacak. Ney? İntacu mahsuleyni iki mahsulü üretmek. Fi vaktin vahidin bir anda ve fi ardin vahidetin bir arazide ve ala nefsil misahati minel ardi aynı arazideki aynı alanda. Bakın aynı arazi de yetmiyor. Aynı arazideki aynı alanda. Başka bir alan da yok. Ala nefsil misaha. Aynı alan. Nefs aynı demek. Misaha alan demek zaten. Şöyle. Bilim adamları, öncekine dönelim biraz. Teorik açıdan bilim adamları domates ve patates hücrelerinin tamamının taşıdığı ya da her birinin taşıdığı genetik özellikleri kendisi aracılığıyla tek bir anda, tek bir arazide ve tek bir arazideki tek bir alanda iki mahsulü üretmenin mümkün olacağı yeni bir bitkiyi üretmek için bu hücrelerin genetiklerini birleştirmeye çalışıyorlar. Ve la yestehliku nebatut tamatisi. Tamatis bitkisi tüketmeyecek. Minel miyahi sudan illa ancak el kadrellezi o miktarı tüketecek ki yestehlikuhu mahsulun vahidun. Yani şöyle ancak tek mahsulün tüketeceği su miktarını tamatis bitkisi tüketecek. Yani aynı alanda, aynı arazideki aynı alanda iki ürün üretilebilecek olmasına rağmen bu bitki, tamatis denen bitki yalnızca bir bitkinin tüketeceği miktarda su tüketecek. İstehleke yestehliku tüketmek anlamındadır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.